Kayıt artık. 6 Eylül 2014. Şimdi Madran dağlarındayız. Madran mahallesinin üzerinden yürüyüş yapacağız. Kesen ağaçları var, incir ağaçları. Yamyamlar, maymunlar. Elma yiyor. Her şey o yer oldu. Baş Çok güzel bir hava var dışarıda. Bulutlu, hafiften yağmur hissediyor bazen. Karamanlar nasıl buldunuz buraları? Güzel Çok güzel. Mikrofonla konuşuyor musunuz? <laughs> Mikrofon mu? Nasıl hissediyorsun burada kendini Ertuğrul? Hmm. Daha enerjik mi? Korsan şu daha aşağı gidecek gibi mi? Şimdi yürüyeceğiz. <laughs> Yaklaşık bir saatlik bir yürüyüşümüz var en az. Baba arabayla gidelim.